Herkese merhabalar arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun mutfağına hoş geldiniz. Bu arada Hüso da arkada.
Kameramanlık yapıyor bugün.
Bana dedi ki Sezo'cum sen bugün dedi yemeğimizin adını tanıt. Ben de geçtim. Ne yapacağız Hüso'cum bugün?
Bugün patlıcan musakka var. En sevdiğimiz yemek değil mi Gülüm?
Patlıcan musakka yapacağız. Malzemelerimiz arkadaşlar. Patlıcanımız var. Şöyle göstereyim.
Ama bu güzeldir o patlıcanlardan Gülüm.
Çok güzel. Pırıl pırıl. Biberlerimiz var. Kıyma, patates, soğan ve konserve domates kullanacağız. Bu arada Hüso'cum ben mi yapayım sen mi yapacaksın? Karar senin.
Bak şimdi şöyle şöyle yapalım.
Hı.
Sen bu malzemeleri güzelce hazırla. Yıkamasını yap.
Hazırlığını ben yapayım.
Kızartmasını ben yapayım.
Kızartmasını Hüso yapsın.
Sonra fırına koyarken o alanda sen yap.
Fırına vereceğiz. Tamam.
Yani beraber yapmış olalım bu arada.
İş paylaşımı yapacağız arkadaşlar.
Yani
Tamam, ben bunları şimdi doğrayayım. Tuzlu suda bekleteyim.
hazırlayalım.
Acısı gitsin.
Tamam.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küp küp doğruyoruz patlıcanlarımızı. Ben biraz farklı bir tarz yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tahta kullanmadan.
Herkesin tarzı farklı değil mi Gülüm?
Aynen öyle. Şimdi bunu tuzlu suda ıslatacağım. Bakın arkadaşlar, benim patlıcanlar çok bereketli. Koca tabak doldu yani. Şimdi ben patatesleri soymaya geçeceğim. Bu arada Hüso sosumuzu hazırlayacak değil mi?
Aynen Gülüm.
Arkadaşlar Hüso yağı koydu ocağa.
Normalde yemekte kullandığımız yağ biraz daha farklı. Diğeri biraz daha ince yağ olduğu için onu kızartmada daha çok kullanıyoruz. Yemekte bu tür yağ kullanıyoruz. Bu rapseed.
Ben soğanları doğradım Hüso'cum.
Sizin bugün bana fazla iş bırakmıyor değil mi Gülüm?
Eşlik edeceğim. Ama bu biraz teferruatlı Hüso'cum.
Bu teferruatlı biraz, evet.
Tek başına biraz zahmetli oluyor.
Aynen.
O yüzden ben yardım edeceğim.
Ama aslında bunu normalde hep Sezo yalnız yapıyor.
Ama sen işteyken ben yalnız, sen evdeyken beraber yapıyoruz.
Yani kamerayla çektiğimiz için olmuyor değil mi gülüm?
Evet.
Tek elinde olmuyor.
Hani bazı birisi yazmış da karınız, yani kabaca söylemiş. Hani insan karınız demez, eşiniz diye hitap eder.
Aynen.
Birisi yorum yazmış, karınız yemek yapmıyor mu diye, çok güldüm. Ben çocuklar kendi kendine büyümedi yani.
Yani
Onu bakan anneleri var. Güzel güzel yemek yapan babaları ve anneleri var. Öyle değil mi?
bu konuda Sezom'a laf söyletmem. Yani.
Üzülmedim, takmadım çünkü ben kendim biliyorum. Yemek yapmayı da biliyorum.
Aynen. Aynen.
Ama biliyorum derken arkadaşlar her yemeği bilmiyorum. Bunları biliyorum. Sebze tarzı, ne bileyim. Ege yöresinin çoğu yemeklerini yapabiliyorum.
Evet.
Hüsacığım da et yemeklerini güzel yapıyor. Ellerine sağlık diyorum. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim.
Aa. <laughs> Tamam artık ya. Be güldürme beni.
Gülme. Hüsacığım. Bakayım yemeğimiz nasıl? Oh, lezzetli görünüyor. Hüsacığım pişmeden acıktık. <laughs> Bu arada biz bunları yaptıktan sonra fırına koyuyoruz.
Ama hakikaten. Ha, biraz.
Ben bu patlıcan musakkayı Denizli'de esnaf lokantasında yemiştim. Yıllar önce o kadar lezzetliydi ki hani anlatamam yani tadını.
Ha bir de ben şöyle söyleyeyim gülüm. Ben sen tam farklı yapıyorsun da biz bunu Viyana'da yaptığımız zamanlar
Hı hı. Siz farklı mı yapıyordunuz?
orada üzerine peşemel sos yapıyorduk.
Aa, onu bilmiyorum.
Bak gerçekten.
Benim bildiğim bu tarz.
Hı.
Kıymalı, domates soslu patlıcanları, biberleri kızartıp patates de dahil döşeyip sosu döküp fırına ilave ediyoruz. Ama hiç beşamel sosu yemedim Hüsocuğum.
Ama işin gerçeği senin yaptığın tarz daha çok hoşuma gidiyor.
Ben hani Türkiye usulü o tarz biliyorum.
Yani sezonda yemek yapmasını becerir. Ha hele şey ne tür o?
<laughs>
Yap, ya, o yemek değil.
Mercimek köfte çok severim, yapıyorum. Poğaça.
Bana bohça türü. Oo.
Bohça değil gülüm. Poğaça.
Var mi?
Poğaça.
Neyse özür dilerim o zaman.
<laughs> Olsun.
Ne yanlış oldu.
<laughs> Fark etmez de. Doğrusunu öğren diye söyledim. Kıymamızı kavuruyoruz. Soğan kavruldu. Karabiberimiz.
Tuz.
Arkadaşlar tuzumuz sarımsak sonradan aklıma geldi. Onu da ilave edeceğiz.
Onu da ilave edelim.
Ben biberlerimizi doğradım. Patateslerimizi de küp küp doğradım.
Şimdi kırmızı bir
Biberini sen söyle gülüm, ne kadar koyayım?
öyle yeter herhalde ya.
Yeter mi?
Aha, yeterli bence.
Yeter mi?
Bir tatlı kaşığı da.
Evet.
Tabii acı sevenler acı da koyabilir.
Ha doğru değil mi? Ya çocuklar da seviyor, biz de koyuyoruz da o kadar acı değil artık da.
Normal bir şekilde.
Hı.
Aslında bu da acı biraz.
Ha annen yaptı.
Hı? Annem biraz acılı yapıyor. Acı biber kurutuyor.
Ama bir sene yapmışlar ama çok acıydı değil mi Gülüm?
Acayip acıydı, ben de yiyememiştim.
<laughs> Evet.
İyice kavurdun mu Hüso'cum?
Kavurdum gülüm.
Oh mis mis domates dozemiz.
Ama biraz su ilave edeyim gülüm.
Birazcık su ilave edelim.
Bilmiyorum ama.
Tuz koymuş muyduk Hüso'cum?
Koydum gülüm, koydum.
Güzel göründü. Bunu ne kadar kısık ateşte kaynatırsan üzerine dökünce o kadar da lezzetli oluyor değil mi Hüso?
Buna biraz daha su ilave edeyim gülüm.
Bakayım.
Bak ondan sonra karar ver.
Hayır, bence biraz kaynasın bakalım.
Ondan sonra yapalım diyorsun.
Ha, ondan sonra yapalım. Çok da sulu gibi olmasın.
O zaman ben de patlıcanlara başlayayım.
Başla gülüm.
Hadi bakalım.
Oh oh. Hüso'cum.
Yani ben yine çatallarımı çıkarayım da.
Meşhur çatalımızı çıkaralım.
Yani bak.
Bu arada ben bunu karıştırayım.
Aa, işte bugün bayram var, bayram.
Bugün bayram. Anlat bakalım Hüso'cum.
Ama patlıcan alışkanlığı böyle ta benim küçükken annemle tarlaya gittiğimizde annemle böyle ocak yapardı böyle patlıcanı.
Sen de çok seviyorsun.
Onlar tabii daha sulu yapıyorlardı. Bu şekilde değil de.
Evet.
Böyle hemen yarım saatte yemeği pişirirdi. Böyle toplanırdık yufkayla. O zaman şey mi?
Of yufka.
Vallahi ya.
Ha şey mi? Hani dalından koparıp taze de yerdik diye anlatıyordun bana. Öyle de yer miydi?
Ha öyle yerdik o zaman değil ya. Mesela tarlaya gittiğimizde değildi.
Has. Okey, tamam tamam.
Bahçeye gidersek orada yerdik ama.
Hmm. O da güzel oluyordur. Ben yemedim öyle tazesini ama güzel olduğunu duydum.
Ama dikkat etmek gerekiyor. Onu ben o zamanlar bilmiyorduk ama bu zehirlenme tehlikesi oluyormuş patlıcanda.
Tehlikeli. Tehlikeli mi? Allah korusun.
Gerçekten.
Evet.
Ama çok yersen tabii.
Ben patlıcanı böyle pişmiş ya da közlenmiş.
Ha közlemesi güzel oluyor canım.
Fırında közlüyoruz. Türkiye'de annem odun ateşinde közlerdi.
Ya.
Burada fırında közlüyoruz.
Ya aslında inan patlıcandan ne yaparsan yap aslında güzel oluyor değil mi?
Güzel oluyor, evet.
Gerçekten güzel oluyor. Belki de
Şey de güzel oluyor Socu. Patlıcanı közlüyorsun. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirip onu ben çok yapıyordum.
yani tabii o salata gibi oluyor.
O da çok lezzetli oluyor. Salata.
Çok güzel oluyor değil mi?
Salata gibi oluyor. Evet, güzel oluyor.
Ya patlıcandan ne varsa aslında inan ki. Ve hı.
Çok çeşit yemekleri var. İmam bayıldı var. Hüso ayıldı var.
Ana!
<laughs> Güzel mi? Ben buldum. Hüso ayıldı.
Ha, İmam Bayıldı soğuk oluyor değil mi? Karnıyarık mı sıcak oluyor?
Karnıyarık oluyor, bir de İmam Bayıldı oluyor.
Hangisi sıcak oluyor? Yani soğuk karıştırdım ha.
Valla ben
Ben soğuk olanı çok seviyorum.
soğuk mezesini seviyorsun.
Yok böyle hani yapıyorlar da dolapta bekliyor, şey oluyor ya.
Hı hı. İçersin.
Bunu daha çok seviyorum ben.
Kıymalı mı seviyorsun?
Şeysiz, etsiz.
Hı. Etsiz, sade, zeytinyağlı.
Hmm.
O da güzel.
Şeyde bir tane restoran vardı. Orada yapardı onu. Arada sırada bak sadece onu yemeye giderdim oraya.
Oh.
Yani bakın dostlar.
Memleketimizin yemekleri çok lezzetli oluyor.
Yani
Dünyanın neresine gidersen git. Tamam, başka ülkelerde de tabii ki meşhur yemekler var ama şnitzel'i seviyorum yurt dışından. Ama Türkiye'mizde sevdiğim o kadar yemek çeşitleri var ki Adana'dan tut, lahmacundan tut, pidesinden tut, ne bileyim köftesinden tut.
Yok artık ya. Hakikaten ha, Türk mutfağı.
Çok geniş.
Gerçekten çok güzel.
Her yöre bir de farklı farklı yapıyor Hüsocuğum.
Ha bir de o var. Zaten mesela YouTube'a başlayalı öğrendik ya.
Evet.
Söyle şunu hangi yörede ne çorbalar var.
Hiç bilmediğimiz ne lezzetler var.
Yani daha hiç duymadığımız isim yani.
Evet, tatmadığımız. Evet.
Ya tabii o yörelere dolaşmış olsan, gitmiş olsan belki o zaman bilme ihtimalim var.
Bilirsin.
Ona bir şey demiyorum ama diğer türlü hakikaten ismini dahi duymadık.
Aynen. Evet, patlıcanlarımız kızarıyor. Nar gibi olacak.
Olmadı gülüm daha.
Sosumuz ne alemde? Şöyle bir karıştıralım.
İşte bak böyle kaynayacak.
Bu ne kadar çok kaynadı Hüsocuğum, o kadar lezzetli oluyor.
Aynen.
Şimdiden canım çekti.
Az kaldı, az kaldı. 45 dakikayla bir saate kadar işimizi bitiririz. Değil mi gülüm?
Öyle mi? Aynen. Ellerine sağlık bu arada Hüsocuğum.
Ha bu arada ekmek almıştık biz. Nerede o?
Ha bak arkadaşlar, böyle Kaufland'dan şimdi Hüso getirecek.
Ha dur bak dur. Aa, bak.
Pide ekmeğine benzer. Şöyle ekmek aldık. O kadar güzel oluyor ki bu ekmek.
Ya. Ya.
Patlıcanla yanında lezzetli olur.
Ah ah.
Ne oldu Hüsocuğum? Dertlendik mi yine?
Ya ne dertlerim ya. Ya dertlenecek bir şey yok aslında.
Aa.
İşin gerçeği de bu. Ne kadar dertlenirsen o kadar çok hasta olursun.
Senin en sevdiğim huyun ne biliyor musun Hüso?
Hmm. Söyle ya.
Böyle hep ben yemek yaparken elimden alıyorsun. Ya da ben temizlik yaparken elimden alıyorsun ya.
Ama
Gerçekten çok seviyorum o huyunu.
memnun olma mı?
Oluyorum oluyorum.
Aynen.
Zaten seninle evlenince kilo aldım.
Ha, doğru.
<laughs> Yemek konusunda sen çok şeysin ya.
Hakikaten orası doğru da. O zaman da üflesen uçacak mı?
Evet arkadaşlar, o kadar zayıftım ki ben.
Ya.
Hüso yemek yemeyi seven biri, yapmayı da seven biri. Ben mesela aparatif yerdim eskiden. Hüso ile evlenince böyle yemek
Yemek yapmaya başladık değil mi Güle?
şey, her yapmaya başladık derken eskiden de yiyordum ama o kadar değil.
Aramıyordun yani daha doğrusu. Değil mi?
Yani lezzet ne bileyim, sen çok önem veriyorsun ya ağız tadına.
Ama işin gerçeği de bu. Bak, ana, ben devamlı söylüyorum. Alacağınız malzemeyi biraz böyle şimdi yanlış anlaşılacak belki de kaliteli türde aldığın zaman bak yemeğin tadı dahi farklı oluyor. İşin gerçeği de bu.
Evet. Hayır, ben şöyle yapardım. Hani böyle acıktığımda eskiden elimde falan bir şeyler atıştırır geçerdim.
Ha sen,
Aparatif yapıyordum ama aslında doğru yapmıyormuşum.
ha sen aperatif yiyorsun.
Böyle oturup güzelce rahat rahat yemek varken masada.
E, çok aperatif yemek yiyeceğine oturacaksın bir defa yemek yiyeceksin mesela.
Hmm.
Öğle yemeği.
Ama mesela annem güzel yemekler yapardı. Annem bana kızardı hep. Derdi ki sen hemen kalkıyorsun. İki sunan yersin kalkarsın diye bana kızardı hep. Doyardım, hemen doyardım. Midem küçüktü ne? Şimdi çok zayıftım <laughs> biliyorum.
Zayıftın ama hatırlıyor musun? Yani.
Yiyemiyordum fazla arkadaşlar.
Yani bundan 20 sene önceki halini biliyorum yani.
Çok aşırı zayıftım. Oh, şöyle arada da yakın çekim yapayım. Biraz geç kızarıyor ama olsun.
Ocak biraz şey.
Arkadaşlar bakın patlıcanlarımız nar gibi kızardı. Of of of. Yenisi geldi. Altına da şöyle peçete serdik. Yağını emsin diye. Hüsocuğum meşhur çatallarını aldı eline.
Ondan ben tavuğu çabuk eskiyim. <laughs> Öyle değil mi?
<laughs> Aynen.
Ee,
Tepsimizi şöyle döşüyoruz. Diğerleri de pişince patatesleri de üzerine en son domatesli koyabiliriz.
onun düzenlemesini sana bırakıyorum bile.
Tamam, onu en son ben yapayım. Patatesler zaten hazır kızarmaya. Biberler de zaten lezzet katan da en çok bunun içerisinde patlıcan, biber.
Biber. Bir de ayrıca yaptığımız sos.
Bir de sosu yani. Sos da güzel kaynadı. Evet arkadaşlar, patateslerimiz kızarıyor.
Bu kadar yeterli değil mi patates sosu?
Yeter yeter.
Patlıcanlar da var.
Ha, patlıcan tadı gelsin değil mi Gülüm?
Aynen. Patlıcanı yoğun olunca daha lezzetli oluyor bence.
Bence de.
Patatesi biraz az olsun.
Biraz daha yağı insin değil mi gülüm?
Bu arada Hüsnü'cüğüm domatesleri ben hemen çıkarayım sana.
Ha, onlar da yapıyor hakikaten gülüm.
Bu arada arkadaşlar bir koşu domatesleri hallettim, doğradım. Ve Hüsnü'cüğüm bunları üzerine döşeyecek. Değil mi gülüm?
Vallahi yemeği gördüm, hep yemeği aklıma geldi. Şey geldi aklıma.
Ne geldi?
Ama birkaç sene oldu değil mi o gülüm? Şey Fethiye tarafına giderken denizde, araya da kaleden geçerken bir
Çay bahçesi gibi, kahvaltı yeri gibi.
onun gibi orada şey yapmışlardı. Bu kale biberinden yoğurtlu kızartmışlardı. Hatırlıyor musun?
O kadar güzeldi ki o kale biberi, unutamıyorum lezzetini.
Aa, aynen.
Hafif acılıydı. Kendileri kurutuyorlar o taze biberleri ipe asarak. O şekilde. Ondan sonra gelen müşterilere de kahvaltı olarak sunuyorlardı.
Ama oradan da biber hakikaten çok güzel oluyordu. Yani farklı bir tadı var ya.
Gerçekten güzel. Hatta dayanamadık. Biz de almıştık ya kurutulmuş biber.
Ha, kurutulmuş aldık oradan, evet.
Oradan aldık. O kadar güzeldi ki.
Ya işte yemeği gördüm, yemeği aklıma geliyor. Ben ne yapayım yani? Suç bende değil.
Yemeği seven Hüso kadar var mıdır arkadaşlar? Yazın yorumlara.
<laughs>
Kim yemek yemeyi çok seviyor? Yapmayı ya da sadece yemeği değil yapmayı da seviyor.
Ama bak işin gerçeği biliyor musun? Bizim yaptığımız, kendimizin yaptığı yemekten daha çok böyle haz mı deniyor, ne deniyor?
Ha, lezzet, lezzet.
Zevk alıyor. Yani daha çok lezzet alıyor.
Haz duyuyorsun.
Ha tabii bilmediğimizde belki dışarıda yediğimiz zaman bu farklı bir olay.
Tabii.
Onu da her zaman yapamadığımız için oluyor. Ya da bilmiyoruz daha doğrusu. Ama öyle. Yani. Bunlar olmadı daha değil mi Gülüm?
Biraz daha kısaca. Bu arada fırınımızı da açtık, ısınıyor. Isıtılmış fırına koyacağız.
Aa, bakın sosumuz da bu hale geldi dostlar. Gördüğünüz gibi bakın. Allah. Yani.
Yeme de yanında yap. Evet arkadaşlar, şu anda biberimiz kızarmakta. Mis gibi oldu. Bu arada patatesli patlıcanımız da tepsimizde hazır. Fırınımızı da açtık.
Bunu biraz daha kızartacak mıyız? Yeter mi?
Bence yeterli. Fırında da pişecek Hüsocuğum.
Bunu o zaman altını kapatıyorum.
Kapatabiliriz.
Kapattım.
Şimdi böyle biraz yakın alalım.
Bunların döşemesini sen yapıyorsun gülüm ha. Haberin var değil mi?
En son, evet en son üzerine ben döşerim. Evet Hüso'cum.
Aynen.
Bakın böyle döşedim ben en son biberleri. Şimdi de kıyma sosumuzu ilave ediyoruz. Sonra da domateslerimizi, değil mi?
Sen öyle diyorsun öyle de gülüm. Ne diyeyim yani şimdi de? Hayır mı diyeyim?
Şöyle buhar geliyor da ben şöyle geçeyim.
Hmm. Ama mutfağın içerisi bayağı buharlandı. Şeyi açamıyoruz. Söyle şunu.
Çok ses yapıyor aspiratörü.
Yani. Of of of.
Çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar biz bitirmiş olduk. En son domatesleri üzerine döşedik. Şimdi de fırına götüreceğiz. Fırında bayağı ısınmış Hüso. <laughs> Yandı.
Ya. Haydi.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Güle güle.
Ve yemeğimiz lezzetli olacak. Besmele çekip koyduk.
Bu kadar.
Bu kadar değil mi Hüso'cum?
Sakın elleme.
Yanarsın.
İçinde unutmuşum. Suç benim.
Ha, tepsiyi unutmuş arkadaşlar. İçinde o da çok sıcakmış. Elin yandı mı Hüso'cum?
Bir şey olmaz kaynakçı. Lapsarap.
Of of duman.
Allah Allah.
Oldu değil mi Hüso'cum?
Bence de oldu da.
Pişti. Aman dikkat.
Aman dikkat aynen. Bu var ya hiçbir şeye benzemez. Değil mi gülüm?
Evet.
Allah Allah.
Ne güzel olmuş. Oh, enfes görünüyor.
Ellerine sağlık yavrum.
İkimizin eline sağlık, ikimiz yaptık.
Dur ben şu tabak alayım da. Bakalım ne. İnşallah bizi rezil etmez.
Bence de rezil etmez. Çok özendik. Güzel oldu. Of of.
Böyle biraz güzel koyayım da. Değil mi gülüm? En azından güzel gözüksün. Değil mi yavrum?
Aynen. Öyle.
Allah.
Çok güzel oldu. Karnımız da bir acıktı. İnsanın karnı acıkınca sesi de kesiliyor. Fark ettin mi? Konuşmamız azaldı. <laughs>
<laughs>
Oh oh Hüso'cum.
Güzel mi oldu gülüm?
Bence güzel oldu. Umarım bizi izleyenler de bu yemeğimizi beğenir.
Evet dostlar. Gerçekten bak bu sezonun tarifi harika bir şey oluyor. Bu yüzden de ben de çok seviyorum. Yani herkes seviyor. Evimizde de ayrı güzel oluyor.
Evet.
Evet dostlar, biz bu şekilde yaptık patlıcan musakkamızı. Tabii ki ince yeşil biberimiz olsa biraz daha görüntüyü değiştirebilirdik. Ama elimizde olmadığı için elimizdeki malzemeyle yetinmek zorunda kaldık diyelim.
<laughs> Evet.
Değil mi gülüm?
Evet.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz zaten biliyorsunuz da bizim tariften yaparsanız yorumlara da yazarsanız çok memnun oluruz. Ne diyelim başka bir?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Aynen.
Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla ve mutlu kalın diyorum.
Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Sağlıkla kalın.
Bay bay.
Bay bay.